Beşiktaş, Galatasaray, son 10 yılın derbi golleri. Beşiktaş ve Galatasaray'ın Süper Lig'deki rekabeti son 10 yılda tam 20 kez sahaya taşındı ve bu derbiler her zaman büyük heyecana sahne oldu. Derbilerdeki gol yağmuru hatırlanacağı gibi 2015-2016 sezonunda Beşiktaş'ın üstünlüğüyle başladı. O sezon Beşiktaş Galatasaray'ı 2-1 yenerek taraftarını sevindirmişti. Siyah beyazlıların gollerini Gökhan Töre ve Mario Gomez atarken sarı kırmızılılardan karşılık Selçuk İnan'dan gelmişti. 2016-2017 sezonu ise tam bir gol düellosu oldu. Galatasaray rakibini 4-2 mağlup ederken Bruma, Wesley Sneijder ve Eren Derdiyok gibi isimler gol sevinci yaşamıştı. Daha yakın tarihe baktığımızda 2022-2023 sezonu Beşiktaş'ın üstünlüğüne sahne oldu. Beşiktaş Galatasaray'ı 3-1 mağlup ettiği maçta Romain Saiss, Hadzi Ahmetoviç ve Vincent Aboubakar'ın golleriyle güldü. Galatasaray'ın tek golünü ise derbilerin son dönemdeki en skorer ismi Mauro Icardi kaydetti. 2023-2024 sezonunda ise Icardi rüzgarı esti. Galatasaray Beşiktaş'ı 2-1 yendiği maçta Arjantinli Yıldız 2 gole imza atarak derbiye damgasını vurdu. Son olarak 2024-2025 sezonunun ikinci yarısında oynanan kritik karşılaşmada Beşiktaş sahasında Galatasaray'ı yine 2-1 mağlup etmeyi başardı. Siyah beyazlıların gollerini Semih Kılıçsoy ve Cenk Tosun atarken Galatasaray'ın tek golü Icardi'den geldi. Bu sonuçlar derbi rekabetinin son 10 yılda ne kadar dengeli ve çekişmeli geçtiğini net bir şekilde gösteriyor.